Timeline'ımı tanımaya devam ediyorum. Çünkü benim işlerimin yüzde doksanı şurada işliyor. Buradan izliyorum, burada işliyor. Arada sırada şöyle efekt verip efekt kontrole gidiyorum ama ne var ne yok ben en çok buranın yüzünü görüyorum. O yüzden burayı daha çok tanımalıyım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bunların adı bu V. Biraz daha büyüteyim. Nasıl olsa öğrenmiştik ya büyütmeyi. Büyüttüm. İlk başta sizdeyken böyle olacak. Bu küçük olacak. Şöyle şuraya fareyi getirip çift tıkladığımda hem seste hem görüntüde büyütüyor. Gördün mü? Video iki, video bir, audio bir bu şekilde gidiyor. Ben istersem video ikiye böyleyken göremiyorum. Böyleyken video ikiye sağ tıklayıp video ikinin adını ne diyelim? Mesela detay kanalı yapabilirim. Bana kalmış bir şey. Hani bu videoya bir etki etmeyecek. Senin çalışma alanınla ilgili. Burada da mesela gökyüzü kanalı diyeyim. Sadece gökyüzünü buraya attım. Ya da efekt. Buna da şey diyelim, daha mantıklı olur mesela. Ne olsun? Efekt. Efekt kanalı diyelim. Efektleri sadece buraya attım. İşte ana görüntümü buraya attım. İstersen burada da mesela şu audio bir yerine buna dedim ki işte konuşma kanalı. Sadece konuşmaların olduğu yeri buraya atacağım. Buna da müzik dedim mesela. Müzik kanalı. Müzikleri sadece bu kanala koyacağım mesela. Şöyle burada sadece konuşmalar var. Şuradan bir müzik alalım. Şöyle müziğimizi ne yapıyorduk? Çekiyorduk. İki tane müziğim vardı. Hızlıca çektim. Aldım müziği de şöyle hangi kanalmış? Müzik kanalı. Buraya koydum. Müziğimi de buraya koydum. Bu şekilde. Sonra şöyle bir şey yapacağız. Ben bu müziğimi sabitledim buraya. Bu müzik hep burada olsun dedim ya. Kaçıncı saniyeymiş bu? yirmi üç nokta yirmi altı. Bu müziğin buradan hiç hareket etmesin diyorsam bunu şu kilide basıyorum ve kilitliyorum. Bak kanalıma bir şeyler oldu. Büyük halinde de göstereyim. Şu an istediğimi yapabiliyorum. Ama şu an kilide bastığımda bak hiçbir şey yapamıyorum. O kilidi açmadan hiçbir şey yapamam. Böyle bir güzellik veriyor. Bu video için de geçerli. Hepsini yaptım ben ama burayı kilitlediğimde bak sesini bile o videonun alabiliyorum. Senkronunu bozsa da. Ama şu üstte hiçbir şey yapamıyorum. Geri açalım. Daha sonra şöyle bir şey yapabilirim. Ben bu detay kanalındaki hiçbir şeyi hepsi, hepsi burada kalsın ama hiçbir şeyi izlemek istemiyorum, görmek istemiyorum. O zaman ne yapacağız?
Şu an görüyorum, gördün mü? Bak birinci kanaldayım. İzleyelim şöyle görüntüyü. Buradan, şuradan ikinci kanaldaki görüntüyü verecek. Çünkü şurada bir video yok. İkinci şu göz var ya, Photoshop'taki mantıkla birebir aynı. Bastığımda burada ne varsa hiçbir şeyi görmeyecek. Bak izliyorum şu görüntümü. Buraya geldiğinde videom var. Bak görüyor musun? Videom var ama siyah görünecek. Bunu ben kapattım. Bir süre görme dedim. Geri açtığımda açıldı. Aynısı ses için de geçerli. Bak ben bunları size anlatırken normalde bunun altında ses var ama benim sesime baskı yapmasın diye mute, mute aldım. Açayım bunu. Bak sesimle birlikte ses gelecek. Oynatıyorum, ses gelecek. Bak aynı ses geldi. Müziğin sesi var. Benim şu an sesim de var ayrıca. O yüzden ben mute aldım. Ya da onlarca ses kanalım var ama sadece müziği duymak istiyorsun. S'ye solo track. Sadece bunu yaptım. Bak aynı kanal. Normalde üstte de müzik var. Normalde üstte de ortam sesi var ama ortam sesini duyamıyorum. Sadece müziği duyuyorum. Oynattım. Bu da şey gibi oldu. Tam müzik gibi durmadığı için sanki arabanın sesi gibi duruyor. Daha böyle belirgin bir yerine alayım da kafa karışıklığı yaratmasın. Mesela buradaki gerçek sesim şu. Sonra bu müziği koyalım. Atmosfer sesi gibi olduğu için tam müzik gibi olmamış. Şu an ikisini de duyuyorum ama arabayı kapattım ben. Soloya basınca sadece bunu duydum. Tren sesi geliyor. Ya da tam tersini yapalım. Ben müziği duymayacağım. Sadece şu arabaların seslerini duyacağım. Soloya basıyorum. Sadece bu kanaldaki tüm sesleri duyuyor. Olay bu. Özellikle bir şeyi dinlemek istediğinizde bunu, eğer bu kapalı kalırsa görüntü olarak, eğer bu soloda kalırsa çıktıyı aldığınızda buradaki şeyiyle alır. Bu video görünmez. Burası siyah kalır. Burayı açın. Ya da gerçekten siyah kalmasını istiyorsanız siyah kalsın. Kapalı kalsın. Seste de yine aynı. Sen bunu solo yaparsan sadece bunları duyarsın. Alttaki müzik gelmez. Ya da bunu sessiz yaparsan bunu duymaz. Bu çıktıyı da etkiliyor. Çok çok önemli. Burayı aman atlamayın. Bazen böyle saatlerce çıktı alıp ön izlemesini yaptığımızda kafamızı böyle duvarlara vurduğumuz oluyor. Onun nedeni de bu. Kontrol sizde olsun. Başka ekleyeceğim burada bir seçenek var mı? Düşünüyorum, yok. Şu şekilde.
Sonra timeline'ımızı tanımaya devam edelim. Şöyle bir şey yapabiliriz. Yine burayı büyüteyim ben tam görün diye. Tuş atamıştım ya. Şöyle. Eğer yine aynı timeline'ımda zoom girer gibi şuraya eğer alta basıp zoom girersem bak istediğim kadar büyütüp istediğim kadar küçültebiliyorum. Bak ne kadar büyüdü, ne kadar küçüldü. Yani çok klavyen, çok monitörün varsa bunu yapabilirsin. Ya da seste ekstra bir detaylı bir şey işleyeceksin. Böyle şeyler yapabilirsin. Bu çok işe yarayan bir şey. Alta basıp şu zoom tuşuyla farenin orta, yani aynı timeline'deki şu zoom'u yapar gibi sadece fareyi buraya getiriyorsun. Aynısını yapıyorsun. Olay bu. Daha sonra şuralara bakalım. Küçültüp. Burada buna basılı, genelde hep bunda basılı olur. Bu da V tuşuyla. Eğer başka bir tuşunuz varsa V'ye basarsın. Bak C'de ya mesela şu an. İşte A'ya alayım. Bak imlecim değişti. V'ye basarım. Bir şeyi taşımak için hep bu. Şuna bastığımda bu A'dır. Şöyle küçülteyim timeline'ımı gör. A'ya bastığımda ya da buna bastığımda bu imlecin sağında ne varsa ileri iter. Ya da tam tersi, solunda ne varsa şöyle çeker. Ya da şöyle bunu buraya aldım. İleri itebilirsin. Bak şöyle yapıyorum. Tuttuğunda imlecin, çok kontrollü yapmanız lazım bunu. Şöyle ileri attım ya da buradan biraz geri çekeceğim. Tüm şeyi kaydırmadan. Bu çok işinize belgeselde vesaire yarayabilir ama bunu biraz ilerlettikten sonra yapın. Bazen tüm timeline'ı kaydırmak zorunda kalabilirsiniz. Şöyle araya önemli bir video atıp tekrar böyle geri getirebilirsiniz. O sırada atıyorum şu kahverengiden değil de şuradan tutarsan ve böyle koyarsan o kahverengi kaybolur. O yüzden işte proje yedeği almak, sekans yedeği almak çok çok önemli. Bu da hep dediğim gibi yaptıkça öğrenebileceğim bir şey olduğu için ben burada istediğim kadar anlatayım. Senin yaşadığın deneyim benim anlatmalarımın yerine geçemez. O yüzden bunları izledikçe de pratik yapman çok çok önemli. Daha sonra şuna gelelim. Bunu göstermiştim zaten. Hani bir videomun içinde şöyle zoom gireyim de görelim. Mesela şunu şöyle küçültelim. Bir videomun içinde şura var ama ben tam burayı kullanmak istemiyorum. Buna basarım.
Şu split tool'u göstereyim önce. Buna basarım, şöyle taşırım. Ya da bu biraz daha hani böyle Photoshop'taki H'ye benziyor. Elle timeline'ı kaydırmak için. Timeline'ı kaydırmak için ama ben bunu yalan yok hiç kullanmıyorum. Hep genelde şöyle V'ye basılı ya. Zoom girerken fareyi o yöne tutarsam eğer fareyi zaten oraya doğru götürüyor. Görüntüyü de oraya doğru götürüyor. Bunu ben bu şekilde kullanıyorum. Çok güzel bir özellik. Bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Onun dışında başka ne var? Pen tool var. Bunu ayrıca bir ders olarak göstereceğim. Çünkü bu böyle hemen burada anlatılacak bir olay değil. Çok çok önemli bir olay. O yüzden bu pen tool'u şimdilik atlıyorum. Kafanız karışmasın. Silelim şöyle. Sonra T tuşu yazıya da dair tamamen baştan bir ders yapacağım için o yüzden yazıyı da geçiyorum. Bunu anlattık. Sonra Ripple Edit Tool'u ben hiç kullanmıyorum. Yani yalan olmasın. Şu şekilde yani buradan atıyorum aldın ya. Tüm timeline'ı taşımak için kullanıyor ama ben biraz daha proje ilerledikten sonra belli bir kontrolü sağlamam gerektiği için pek güvenemiyorum buna ama hakimseniz kullanın tabii. Şöyle taşıdığımda hani özellikle klip vesaire demiştim ya, timeline'ı çok kaydırmadan tüm projelerinizi, bak aynı yer hep buradayım mesela ya, aynı yerde timeline'ı da bozmadan taşıyabilirsiniz. Böyle bir güzelliği var. Onun dışında kitlemeyi anlattık. Burada anlatacağımız başka bir şey yok. Şöyle çekip büyütebilirsiniz. Kitlemeler çok çok önemli. Ee, bu keyframe'leri falan sonra anlatacağım. Kapatma açmayı demiştik. Orası önemli. Büyütme önemli. İs-, isim verebilirsiniz. Zaten renk vermeyi gösterdik. Şuradan büyütme küçültmeyi zaten biliyoruz. Ayrıca şuradan da hani büyütme küçültme yapabilirsin ama benim gösterdiğim yol daha pratik. Onu kullanırsan daha iyi olur. Sonra şuraya bastığımda burada birkaç seçenek var ama bunlar da ileri seviye. Şu an çok kafanı karıştırır. Hiç bunlara bulaşmayayım. Göksel Tuzun Akademi'nin o ustalık sınıfı premierleri takip ettiğinde bunlara zaten ufak ufak değiniyorum. Şu an çünkü sadece kafanı karıştırır. O yüzden hiç girmeyelim buralara. Burada da çünkü çok güzel özellikler var. Ben şu seçili olanların hepsini kullanıyorum. Onun dışında şu sarı görüyorsun ya, bu sarı. Belki bu sende kırmızı olabilir. Bunun nedeni şu. Bilgisayarın performansı güçlüyse ben de H D videoları oynatması için sarı, yani rahat oynatıyorum diyor. Eğer render, iç render vereyim ben buna. Bu özelliği de daha sonra göstereceğim.
Render'ını falan kendi iç render'ını aldığında da şöyle yeşil görebilirsin. Yani çok rahat ben belleğe kaydettim, oynatıyorum demek. Eğer bu sende kırmızıysa çok efekt kattığında, renk kattığında falan kırmızılaşabilir ya da bilgisayarın biraz yaşlanmışsa, eskiyse biraz böyle daha zor oynatabilir. O yüzden şunları düşür, dörde al. Hala işte abi benimki hala çok yavaş oynatıyor falan diyorsan çektiğin içeri koyduğun görüntü dört K olabilir ya da bilgisayar gerçekten senden bile yaşlı olabilir. Öyle durumlarda da proxy seçeneği var. İleri derslerde onu anlatacağım. Hani görüntün çok yüksek. Mesela sekiz K görüntün var ama bilgisayarın eski, yaşlı. Onu daha sonra anlatacağım. Ama eğer sende burası H D videoda sarıysa güzel bir bilgisayarın var demektir. Mutlu olabilirsin ama kırmızıysa da canını sıkma. Zaten bir şekilde işini görüyorsa yavaş yavaş geliştirirsin onu diyorum. Timeline'a dair anlatacağım başka bir şey yok. En son şunu görelim bari. Şöyle biraz sola alayım. Bu benim ses metrem. Hem sağ hem sol kanal çalıştığı için iki taraftan da şey oluyor. Mesela bunu çok açayım. Ses patlaması şudur bak. Bunu ses dersinde anlatacağım zaten. Ortalama şu şekilde gelmesi lazım sesin. En en fazla bu şekilde gelsin. Durumlar bu. Timeline ile ilgili anlatacağım, edeceğim budur. Şimdi hız kesmeden diğer derse devam.